Bu dersi mutlaka dinleyin ve dinletin. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Gazali Hazretleri itikatta beyan ediyor. Ve ennehu Allahu Teala şüphesiz ki müstevin. Şimdi evvela metin okuyacağım. Sonra şerhe geçeceğim. Çünkü metini direkt okumayınca biraz mevzular dağılıyor. Metne mana vereceğim. Sonra da izaha geçeceğim. Tekrar aynı cümle cümle izaha geçeceğim. Şimdi metin okuyorum. Ve ennehu Teala Allahu Teala şüphesiz ki müstevin istiva edicidir. Bak mana verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Müteşabihattandır. Ama Kur'an'da istiva geçiyor. Bak müstevidir. Müstevi, istiva edicidir. Bu sıfat Kur'an'da sabit. Bitti. Alel arş, arşa istiva edicidir. Peki. Niye göre? İnancı, arşa istiva ne yani? Bir şey anlamadık hoca ben. Anlamayacaksın zaten. Burada anlamamak anlamaktır. Ne buyuruyor? Alel vecillezi. O sıfat üzere ki gâlehu. Kendi ne buyurduysa o sıfat üzere. Kendi ne buyurdu abi? Ben Rahman arşa istiva etti. Sümmesteva alel. Kur'an-ı Kerim'de tam zannediyorsam 6 yerde geçiyor. Arşa istiva sıfatı 6 yerde geçiyor. Buna iman vaciptir. Farzdır yani. İnanmayan kafir olur. Arşa istiva sıfatı var. Bitti. Ama ne manada? Kendi buyurduğu manada. Ve bilmanellezi o mana ile ki eradehu. Kendi kastettiği manada. Şimdi kendi kastettiği manada. Yani ne diyeceksin? İmam Şafii'nin geçen derste anlattığımız. Allah'tan gelenlere iman ettik. Allah'ın muradı neyse o mana üzere iman ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelenlere iman ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kastettiyse o mana üzere. Niye bunu demeye lüzum var ki? Bu müteşabihatta böyledir. Çünkü neden? Muhkematta mesela açıktır. Sakallarınızı uzatın diyor, bıyıklarınızı kısaltın diyor. Bu ne mana kastetti acaba diye yoruma müsait değil yani. Yoruma müsait değil. Sakal bir tutamdan fazlası, eksiği, işte şuralar alınır mı? Boynunun altı, bunları konuşursun. Ama sakallarınızı uzatın, bıyıklarınızı kısaltın. Ne olacak? Erkeklere ipek ve altın haramdır, kadınlara helaldir. Bunu şimdi o ne mana kastetti acaba bilmiyoruz. Bilmiyoruz, onun için altınları takıştırıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bu muhkemattır. Sana zaten mevzuyu söylüyor. Şunu ye diyor, şunu yeme diyor, şu helaldir diyor, şu haramdır diyor. Öyle şeylerde müteşabihat olmaz ki. O zaman herkes Allah ne kastetti belli değil arkadaşlar. Gider. Nurettin Yıldız'ın 1400 senedir ne olduğu belli değil dediğine döneriz. Öyle olur mu? Muhkematta öyle bir şey yok. Müteşabihatta var. Müteşabihatta nasıl murad ettiyse öyle. Peki.